Konuşarak aktaralım topları. Evet, topun yönünü değiştirelim devamlı. Evet. Sakin. Baskı gelmeden pas kullanmayın. Çevir topu. Aktar hemen. Evet, aktar, aktar, aktar. Gel, yaklaş. Oğlum iki tane adam var savunmada. Hala sağa sola bakıyorsun ya. Evet, gir. 3 oldu. Evet. Evet. Konuşarak. Konuşarak. Arada sıra ortaya gir. Doruk sıkıştığı zaman oyun. Evet, ortadan. Sert paslar uzağa. Evet, pastan sonra takip. Evet, aktar hemen. Evet. Evet, aç oyunu. Evet. Burada. Yiğit gir. 4 oldu. Savunma 4 oldu. Savunmalar hep aynı adama gitmeyin. Evet. Evet. Aktar, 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 aktar. Evet, evet, evet. Bir daha al Egemen. Evet. Evet. Git topa, git topa. Git topa. Evet. Gir. 5 oldu. Kaptırmayın. Orta.